Nasıl pazarda yoğunluk? Bugünlerde fiyatlar nasıl düşüyor mu?
Güzel, güzel. Fiyatlar orta. Ne pahalı ne ucuz.
Nerelisin?
Arsa köylüyüm, çiftçiyim.
Neler satıyor?
Elma, üzüm, armut, kiraz satıyorum.
Nasıl fiyatlar?
Çok güzel, çok iyi.
Kaç para?
20-25 lira. İyi indirik bir yaramazlık gayet güzel. Hasılatımız da güzel.
Alışveriş nasıl?
Çok güzel. Abi gayet güzel. Hiç sakıncası yok. Çok güzel.
Fiyatlar yüksek diyen oluyor mu?
Diyen oluyor ama biz de idare ediyoruz. İyi bir sakıncası yok. Emekliyim ama çiftçiliği çok seviyorum. Seviyorum bu işi, yapıyorum bu işi.
Fiyatlarda durum nedir mevsime göre, geçen yıla göre?
Şimdi artık yaz mevsiminin son günlerini, güz mevsimini yaşıyoruz. Artık sebze meyvanın tarladaki ürünlerin son günleri. Artık örtü altlarda çıkmaya başladı. Örtü altlarıyla açık tarlanın da karışmasıyla beraber fiyatlar son 2 haftadır geriliyor. Sebze fiyatları özellikle düşüyor şu anda. Özellikle fasulye 60-70 liralardan bugün 30 liralara kadar geriledi. Barbun fiyatları 50 lira civarında. Patlıcan 15 ile 20 arası, kabak 15 lira, biberler 20 lira, kapya biber 20-25 bandında, salatalık 10 ile 15 lira arası satılıyor. Yeşillikler de uygun. Marullar 15 lira.
Domates?
Efendim?
Domates?
Domates de pembe ve kırmızı domates olarak değişiyor. Sofralık ve yemeklik olarak. Yemeklik 10 ile 15 lira arası. Sofralıklar da yine 15 lira.
Evet, meyveler nasıl?
Ya meyvelerde şimdi artık kış meyveleri başladı. Tabii bu kış meyvelerinde en önemlisi hangisi dersek elma tabii ki. Elma da 15 lira civarında satılıyor. Üzüm artık mevsimin son günlerine yaklaşıyoruz. Üzüm de pazarda 40 lira civarında satılıyor. Onun haricinde muz fiyatları biraz geriledi. O da bir kış meyvesi olarak 35 lira civarında satılıyor şu anda.
Pazardaki durum nedir vatandaşın alım gücü konusunda?
Vallahi şimdi şöyle diyeyim, Fethiye'de sadece yerleşik hayatın dışında tabii bugünlerde yabancılar da var. Tabii yabancıların da olması pazarlara ekstra bir katkı sağlıyor. Ya vatandaş ufak tefek yakınmalar yapsa da yine de alışverişini yapıyor yani çok da zorlanmıyor. 25 lira.